Yapmıştır.
50 Türk lirası her yayına geldiğinde sana 50 Türk lirası.
Oo.
Kanka.
Yerden de alırım, 50 Türk lirası az para değil.
O dediğin görüntüyü verdin şu an.
Allah!
Ben Almanım ben. Ben Almanım. Almanya'nın Tutsiki yen.
می‌خوای یا نخوای دلو برات میارم. اینو گفتم.
O zaman hızlı geçiyor.
Arkadaşlar geldim eve, masanın üstüne şunu koymuş. Bak bana daha vermedi abi. Oğlum ne yapıyorsun kanka?
Gözlük ayıya mı daha çok yakışıyor yoksa bana mı? Dürüst, sadece dürüst tepkiler. Sadece dürüst tepkiler istiyorum. Ayıya. Teşekkür ederim. Köylü.
Oh be. Doydum. Ben çok açım ya. Doydum.
Başkan küçülmüşsün, iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Definasyondayım. Küfür ettin ama eyvallah. Ben yayında anlatmıştım. <clears throat> Kanka ben tahtaya şey çizdim. Penis çizdim.
Osman seni çizdim ha.
Ve ama çıkmaz kalemleymiş.
Lan çıkmıyor bu.
Ya öyle severdim yani.
Sondaki abartı oldu ama soslu fıstık seversin.
Abartı olmadı ya, hatırlamıyorum. Bir gün Samet'e soslu fıstık verdim. Böyle dudağının kenarında kaldı diye dudağına yapıştım. Onu hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum lan, hatırlıyorum.
Ha kanka yani. Şekilde yaşadığım bir olayı anlatıyorum ve beni ne kadar etkilediğini anlatıyorum. Ya işte ben ona bunu yaptıktan sonra bana şöyle davrandı, şöyle oldu falan filan. Kadın dinliyor, saatine bakıyor, dinliyor. Ben anlattım. E dedim. Defterini kapattı. Bugünkü seansımız bu kadardı. Bir sonraki seansta bunları da detaylı konuşacağız.
Anasını sikeyim.
Dedim. Abla beni mi daha çok seviyorsun, annemi mi? Annemi. Kardeşlerini daha çok seviyorsun değil mi? Adamsın. Ben annemi daha çok seviyorum.
Neonest 07 takibin için teşekkür ederim. Sen de aramıza hoş geldin. Lisa Lise Dode takibin için çok teşekkür ederim. Sen de aramıza hoş geldin. Akaksiyon takibin için teşekkür ederim. Sen de aramıza hoş geldin. Ne oluyor lan? Oğlum bir daha gelmesin. Oğlum bot mu bu? Oğlum bot atmayın bana ya. Oğlum niye bot atıyorsunuz? Oğlum niye bot attınız lan? Oğlum bana niye bot attınız ya? Arkadaşlar, Samet'le şimdi bir oyun oynayacağız. Yayın özel.
Hı.
Öpüşme ceza, taş kağıt makas.
Of, nereden geldin? Nereden geldin buraya ya? Hüseyin abi.
Var <laughs>
Kimle öpüşeceğiz? Ben seninle öpüşmem. Sevgilimle öpüşürüm.
Beni üzdü. Buradan Ali şimdi Yusuf Bakır edit yapacak. Ben uyurken Samet'in beni mobbingleyişe bak. <laughs> Sarışın. Ay sarışın nerede? Aa, nereden sarışın geldi aklıma?
Yeter lan yeter! Yeter!
Bir de Heavy gelip selam canım yazar. Yemin ederim her yayın. Heavy her yayın gelip selam canım yazar. Ben de benam canım, aleyküm selam canım falan derim yani. Öyle bir şaka matrik, böyle ufak bir şaka yaparım. Yusuf abi 27 artı 4 32. Ananı sikeyim 31.
Sana matematik öğreteni sikeyim.